Bir de şöyle bir kaide vardır. Ben geçmişte de mesela merhum amcam Hüseyin Velioğlu ile alakalı olarak da dedim. Dedim ki yani Şia ona 12 imam inancına girmesini, girmediği takdirde, bu inancı benimsemediği takdirde kendilerine Müslüman muamelesi yapsa bile kendileri nezdinde kafir olacağını söylüyor. Aynı keza burada kardeşler, ben size 12 imam inancını ve 12 imamın peygamberlerden üstün olması, onların hatta bütün peygamberlerden 124 bin peygamberden daha üstün olduklarını, onların peygamberlerin erişemediği makam ve derecelerin daha üstünde olduklarını Şii kaynaklarından size okuyacağım. Sonra bu 12 imam inancının İslam'a ne kadar zıt, İslam'da sapıklık ve küfür diyebileceğiniz bazı yönleriyle şirk olan fiillerini görünce de hayret edeceksiniz. Peki biz böyle insanlar bize kafir derken, bizi Müslüman görmezken, biz onların bu İslam coğrafyasına yayılmasını, ehl-i sünnet ve cemaat içerisinde bir çıban gibi, bir hançer gibi sızmalarına nasıl göz yumacağız? Biz farkında değiliz ama bugün İran'ın başkenti Tahran'da tek bir Sünni camisi yokken bugün İstanbul'da yüzlerce Şii camisi var. Bugün Batman'da, Diyarbakır'da, Mardin'de, Urfa'da, orada, burada medreseleri, illerde camileri, şu anda mescitler var ama camiler de olmaya başlayacak. Daha daha illerde önümüzdeki 60 sene sonra bu videoları izleyen bir adam bakacak ki Kürtlerin %30-35'i Şiileşmiş, Türklerin %25-30'u Şiileşmiş ve önümüzdeki 100-150 sene içerisinde Anadolu'nun Şiileşmesi süreci aynen İran'da yapılanın aynısı bize de yapılmış olacak. Çünkü aramıza fitne sokanlar, sünnet inkarcılığı, mealcilik hastalığını içimize sokanlar, sahabeyi sorgulattırıp sahabeyi kötüleyenler, hadisleri hükümsüzleştiren aynı fitne guruhu Şia'dır. Çünkü bunun için bazı müesseseler kurduğunu ama bu müesseseleri hep ehli sünnet coğrafyası içerisinde kurduğunu ve ciddi anlamda Şiileşmiş örgütler, cemaatler, partiler, kişiler ve şahıslar var. Ve bunların çoğu takiye yoluyla kendisini gizliyor. Hala ehli sünnetin içerisinde vahdetten, İran'dan, Kudüs'ten, Mescid-i Aksa'dan bahsediyor. Ama alttan alttan bu sapık inanç ve görüşleri de yaymaya, çocuklarını, başkalarının çocuklarını, gençlerini bir şekilde Kum havzasına, Necef havzasına göndererek orada Şiileşmelerinin önünü açıyor. Hatta yani ben daha önce de söyledim, belki söyledim, bundan dolayı insanlar tepki de gösterdi. Bugün Doğu ve Güneydoğu'da Kürt halkı içerisindeki bir mesele olan Zazaların Kürt olmama meselesinin temelinde Şia'nın olduğunu, Şia sayesinde özellikle Zaza topluluğu içerisinde işte siz Kürt değilsiniz, Kurmanç değilsiniz, Kürt halkına mensup değilsiniz, siz farklı bir milletsiniz. Hatta Sasanilerde devlet dili sizin diliniz, yani siz Fars'sınıza getirip Goran, Havraman bir de Zaza topluluğunu Şiileştirmeye çalıştıklarını ve bu söylemleri son 30 yıldır, 40 yıldır daha çok duymaya başladığımızı açık ve net olarak görüyoruz. Bunun temelinde Zazalar Kürt değil, bunu onlara benimsetmek, sonra onların çocuklarını ve düşünce yapılarını Şiileştirmek olarak tarif ediyor. Ben baktığım üzere bugün Zaza dediğimiz Şiileşmiş olan Bingöllüler ve Elazığlılar, Avrupa'dakiler de Türkiye'dekilerin hiçbiri kendisini Kürt olarak görmez. Kürt olarak görmek bir yana kendilerini artık ehl-i sünnet ve cemaatten de uzak görmeye başlamışlar. Yayılıyor çünkü içlerinde. Bir taraftan Türkiye'de Alevilik üzerinde 40 yıldır Şia'nın ciddi bir çalışması var. Aşağı yukarı yani ben Aleviliği hak görüyorum, Şia'yı batıl görüyorum anlamda kullanmıyorum. Ben dönen tezgahın büyüklüğü açısından anlatmak istiyorum. Bugün her Şii, her cemevinin yakınlarında Şiilerin bir iki yeri vardır ve oradan sürekli gençleri devşirme, Alevileri Şiileştirme ve aralarındaki farklılığı azaltma yöntemli hileleriyle müzakereler, işte toplantılar, beraber hareket etme oyunlarıyla yavaş yavaş Şiileştirdiklerini görüyoruz. Üzülerek söylüyorum yani Batman'da, Diyarbakır'da benim Kürt kardeşimin Şiilikle ne alakası var? Tarih boyunca siz Şiileşmemişken şimdi mi Şiiliğe meylediyorsunuz? Bizim atalarımız, babalarımız mezhebi penca, mezhebi bedin ve iman ediyorlardı. O beşinci mezheptir, dinsiz imansızdır diyorlardı ve doğru söylüyorlarmış. Gerçekten baktığımız zaman sapıklık ve sapkınlıktan başka bir ideolojilerin olmadığını rahat bir şekilde görüyoruz. Hatta El-Kuleyni Usulü Kafi'de şöyle bir rivayette bulunuyor. Kiminle alakalı? 12 imam inancıyla alakalı. Diyor ki İmam Cafer Es-Sadık dedi ki o ondan teberri eder. İmam Cafer Es-Sadık da Ehl-i Sünnet ve Cemaat'in Ehl-i Beyt çocuklarındandır. Onlara selam olsun. Dedi ki biz Allah'ın ilminin bekçileriyiz. Yani neuzubillah Peygamber aleyhissalatü vesselama verilmeyen ilmin onlara verildiğini iddia ediyor. Allah'ın emrinin tercümanlarıyız. Biz emirlerimizi itaat edilmekle, yasaklarımızdan sakınılmakla emrolunduğumuz masumlarız. Bizler semanın altında, yeryüzü üzerinde Allah'ın kesin delilleriyiz diyerek yani neuzubillah 12 imam inancının ne kadar sapıkça Allahu Teala şerikleri, ortakları yani peygamber değil ilahlık derecesine çıktıklarını açık ve net olarak dile getiriyor. Ben birazdan nakilleri okudukça siz anlayacaksınız ki 12 imam inancının ne olduğunu, Caferilik mezhebinin ne olduğunu, İmamiye mezhebinin ne olduğunu ve içinde nasıl sapık inançlar. Mesela beda inancı vardır. Sümme aşa Allahu Teala'nın geleceği bilememesi, Allahu Teala'nın yanılması, sümme aşa Allahu Teala'nın söz verip sözünden dönmesi, Allah'ı yalancılıkla, döneklikle sümme aşa itham edebiliyorlar. Reca inancı, reca dedikleri bir inanç yapıları var. Ahir zamanda Mehdi'nin yani Kaim'in zuhur ettiği takdirde Hz. Ebubekir, Ömer ve Osman'ı diriltecek, onlara had cezası uygulayacak, onları bir ağaca asacak, onların kötülüğünden, şerrinden, necasetinden ağaç koruyacak diyor. Hz. Ayşe ve Hafsa annelerimizi de diriltecek, onları da rejim ettirecek. Yani peygamberin namusunu kirletmekle suçluyorlar, bununla iddia ediyorlar.
İşte kardeşlerim böyle bir inançları var. Şimdi El-Küleyni El-Kafisi'nde imamlar bir şey bilmek isteseler bilirler. Başlığı altında şunu nakleder. Cafer'den şüphesiz imam bir şeyi bilmeyi dilerse bilir. İmamlar ne zaman öleceklerini bilir ve kendi istedikleri zaman ölürler. Ki bunu Peygamber aleyhissalatü vesselam bile söylemezken onlar söylüyor. Bir de asrımızın imamı dediğimiz putkıranı ama şu anda İran'da ve Tahran'da putları dikilen Hümeyni'nin Tahrirul Vesile isimli kitabından şöyle bir alıntı alıyor. Şüphesiz imamın övülmüş makamı, şanlı derecesi, velayetinin kainatın bütün zerrelerine boyun eğdirdiği kavni halifeliği vardır. Yani üstünlüğü vardır. Bazen tasavvufta işte mürşit ölümünden sonra kınından çıkan kılıç gibidir. Sümme Allah'la beraber kainatı yönetiyor anlayışı bugün Şia'dan bence tasavvufa geçmiştir.